Evet arkadaşlar merhaba. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi bir Pazartesi günü yeni bir haftaya merhaba diyoruz ve akşam yarışlarında Şanlıurfa e, altılı ganyan tahminlerimizle tekrar e, beraberiz. Evet arkadaşlar, Şanlıurfa'da bugün sekiz koşulu bir program var ve bir tane altılı ganyan var. O bir tane altılı ganyanın da e, şu anda tahminlerimizle sizlere e, iletiyoruz. Evet, saat on dokuzda yani yedide akşamleyin e, ilk e, ayak üçüncü koşuyla başlıyor İstanbul'da. Burada e, handikap on dört bir koşu, dişi safkanlar bir araya gelmişler. üç ve yukarı in-, yaşlı İngilizler, bin üç yüz metre kum başlığımız var. Evet, e, burada e, şimdi e, toplam on beş tane safkan var. Ve on beş tane e, safkan e, içerisinde e, güne tekle başlamak istiyorsanız, yani e, güvenip e, burada bir numaralı Rocky Rock banko şeklinde size tavsiyede bulunabiliriz. Ancak e, biliyorsunuz e, tabii bu Şanlıurfa'da ne kadar geçer bilmiyorum ama T J K böyle zor koşuları yapıp beşli ganyana yönlendiriyor ve genelde favoriler ilk ayaklarda genelde arkadaşlar gelmiyor. Burada gelebilir. İyi bir safkan. Biz burada tek öneriyoruz Lucky Rock'ı. Ama e, burada tek atmak istemeyenler, biz burada şablonumuzda da tek atacağız. Yani banko bu bizim e, Lucky Rock. Bunu atmak istemeyenler arkadaşlar, e, iki tane rakip görüyoruz burada. sekiz numaralı Genç Nuray'ın kızı Necmi Altın'la ve on üç numaralı Maylea, e, burada Burhan Sarıdal'la. E, iki tane safkan burada, bunların rakibi gözüküyor. Eğer atmak istemeyenler banko, e, tabii baktığınız zaman birçok daha atta e, yer alabilir. Burada sağlam bir sürpriz de gelebilir. Evet, ya tek ya da e, dediğim gibi e, belirttiğimiz atlar e, sekiz ve on üç rakipleri dedik. Evet, altılı ganyan ikinci ayağına geçiyoruz. Dördüncü koşudayız. E, saat on dokuz otuzda handikap on altı bir koşu. üç, e, özür dilerim, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kum piste çıkacaklar. on dört tane safkan burada e, start alıyor. Evet, şimdi baktığımız zaman bu on dört safkan içerisinde dört tane e, at e, ön planda görüyoruz. iki numaralı Pek Kurt Bey'i Ekürisi ile beraber, Baba Mahir'le beraber e, tamamıyla e, her ne kadar kazanmış olsa da e, ilk e, sırada bizim e, tavsiyemiz. on üç numaralı İbiş Bey diyoruz. Burhan Sarıdal'lı arkadaşlar. O da aynı şekilde e, bir ikincilik yaptı. Güzel bir ikincilik yaptı. Zikzak gibi oluyor ama bu sefer birinciliğe gidecektir. elli kilo bomboş koşuyor. bin dokuz yüz metre kum. E, bu derin kumlarda e, Şanlıurfa'nın e, iyi koşacaktır İbiş Bey bu boş kiloyla. on dört numaralı Adı Efsane diyoruz. O da aynı şekilde Mert Baran e, Muhammed Baran Çakmak'la. Muhammed Baran Çakmak'la, evet, aprantisi. Ve dört numaralı Dane Dane diyoruz Necmi Altın'la. E, o da iyi bir koşu çıkartacaktır e, bugün. Evet, e, burayı iki, on üç, on dört ve dört şeklinde tam dört tane safkanla ikinci ayağa geçiyoruz. Varsa sizin takip ettiğiniz atlarda e, yazın. Bizim bunlar bulduğumuz atlar arkadaşlar. E, şu anda e, Türkiye'deki bağlantımızla beraber, yani Şanlıurfa e, konusunda e, üstad olan ya da profesyonel olan ya da belirli bir geçmişi olan e, bağlantımız var. Onunla beraber istişare ederek bulduğumuz, e, gelmesi öngördüğümüz safkanlar bunlar. Evet, iki, on üç, on dört ve dört şeklinde. Evet arkadaşlar, e, yani şöyle bir kanıya uğruyor arkadaşlar. Hani biz Süpermen falan zannediyor. Yani bir kişi oturuyor tahmin yapıyor falan zannediyorlar arkadaşlar herhalde. Bunu zaten biz bir yıldır söylüyoruz bir ekip şeklinde çalıştığımızı. Ve profesyonel biz hemen de başlatmadık biliyorsunuz Şanlıurfa'yı, bizi eskiden tanıyan arkadaşlarımız bilirler. E, emin olduğumuz zaman bazı şeylere giriyoruz arkadaşlar. E, yani e, öyle tahminci zihniyeti, yani klasik tahminci zihniyeti yok. Evet, dördüncü koşudan beşinci koşuya geçtik. Üçüncü ayaktayız. Birinci otuz iki bin lira gibi çok cüzi miktar arkadaşlar bunlar. Yani inanın, ben bir Türk vatandaşı olarak e, Şanlıurfa'daki verilen bu küçük ikramiyelerden biraz utanıyorum yani. Ama yapacak bir şey yok. Yani orada gösteriş yapıyorlar. E, Gazi koşusu bilmem ne falan filan. Ama yani hiç hoş değil bu küçük ikramiyeler gerçekten. Şanlıurfa'da bizim vatanımızın bir parçası. E, yani bu şekilde ufacık ikramiyeler. Hayret. Evet, şartlı üç, üç ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre kum piste çıkıyorlar. on bir tane safkan burada start alacak ve biz bu arkadaşlar on bir safkan içerisinde tam beş tane safkana yer vereceğiz. Ee, evet, sıralamayı da veriyoruz aynı şekilde. üç numaralı yüz atlı diyoruz Ali Şenbağır'la ilk atımız. Evet, iki numaralı Trustable diyoruz e, burada. E, Mustafa Işık'la. bir numaralı Amigdala diyoruz Harun Sarıdal, Hikmet Sarıdal'la. sekiz numaralı Kocaoğlu diyoruz Yusuf Cengiz'le arkadaşlar. Evet ve on numaralı Zirkonyum diyoruz Mer-, e, Muhammed Baran Çakmak'la. Bu Muhammed Baran Çakmak bugün bir tane koşu alacak gibi geliyor e, bir şekilde. Evet, burası üç, iki, bir, sekiz ve on şeklinde tam beş tane safkanla buraya geçeceğiz arkadaşlar. Tabii ki e, varsa e, sizin atlarınız da burada rahatlıkla e, ilave edebilirsiniz. Evet, altıncı koşuya geçtik şimdi. E, sekiz tane safkan burada e, start oluyor. Bu sekiz tane safkan e, Maiden bir koşuya çıkacaklar. Tabii hiç koşmamış safkanlar da var. İki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum piste çıkacaklar. Evet, burada baktığımız zaman iki tane safkanı biz birbirinden e, ayırt edemedik. Bunlardan e, ilki altı numaralı Dağ Ceylan'ı diyoruz. Burada. Evet, Hikmet e, Sarıdal'la ve dört numaralı Royal İsmet diyoruz Necmi Altın'la arkadaşlar. Buraya, bu iki tane safkan burası için yeterli gözüküyor. Tabii ki çok e, at yazmak isteyenler burada farklı bir at da gelebilir. E, burada bir tane bir Smart Robin yavrusu Pan, Panderma var bir numara. Hepsinin antrenörü aynı ama. <laughs> bir, iki, üç. Evet. Biz burayı altı ve dört olarak geçelim. Tabii ki karar sizlerin arkadaşlar. Evet, yedinci koşuya geçiyoruz şimdi. Altılı Ganyan'ın tabela ayağı. Baktığımız zaman burada günün en zor koşularından birisi bizi bekliyor. Handikap on dört, üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metre e, kum piste çıkacaklar. Evet, e, bu bin yedi yüz metre e, de tam on beş tane safkan start alıyor. on beş tane safkan içerisinde altı tane safkana biz burada e, yer verdik. Evet, ilk atımız iki numaralı Gelinim İdil. Yani ekürüsünde beraber Ali Şenbahar artık e, kazandı ama tekrar gelebilir burada. altı numaralı A-Chance diyoruz Necmi Altın'la. yedi numaralı Küçük Zamanı. Evet, Muhammed Baran Çakmak'la. dört numaralı Ketence Bey'i Ferit Yardımcı'yla. dokuz numaralı Akınoğlu Burak Bektaş'la. Ve bir numaralı Bayrotçu diyoruz Yusuf Cengiz'le. Yani burayı iki, altı, yedi, dört, dokuz ve bir şeklinde tam altı tane safkanla geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Zor bir koşu. Yani öncelikle tabela ayağı olması zaten ayrı bir e, durum. Evet, şimdi son ayaktayız. Birinci otuz dokuz bin beş yüz lira ikramiye var. E, handikap on beş, dört ve yukarı Araplar bin üç yüz metre kum piste çıkacaklar. Evet, e, burada tam on sekiz tane safkan koşuyor ve e, biz de e, baktığımız zaman e, bir tane safkandan bahsedeceğiz. Onu da banko olarak size önereceğiz. O da e, gerek ekürüsüne gerekse e, üzerinde bindiği e, usta jokeyine güvendiğimiz sekiz numaralı Yaşar'ın oğlu arkadaşlar. Yani kırmızı e, buradaki ekürler e, bizim bugünkü ikinci bankomuz. Birinci biliyorsunuz ayakta bir numaralı Rocky Rock Ferit Yardımcı'yla bankoydu. Son ayakta da sekiz e, numaralı Yaşar'ın oğlu İsa Akyavuz'la günün ikinci bankosu oluyor. Böylelikle sizler de kendiniz e, tabii ki e, çok geniş olmayan bir kupon olduğundan kendiniz altlarınızı burada e, ilave edebilirsiniz ve güzel bir şablon yapabilirsiniz. E, dün tabii ki e, İstanbul, özür dilerim, Adana'da, evet Adana'da e, bizim normal şablonumuz beşte kaldı. E, fakat birçok kişi kendisi bizim vermediğimiz e, Aktaş Gülü'nü ilave ederek e, altılıyı tutturdular arkadaşlar. Zaten bizim de amacımız bu. Yani bizim eksik kalan kısmı sizlerin kendinizin e, oluşturarak kuponunuza koymanız ve kazanmanız. Yani bizim burada her gün altılı kazandırmak gibi bir e, iddiamız da yok. Ama en iyi tahminleri verme iddiamız var. O ayrı bir e, mevzu. Evet, e, sizlere güveniyoruz arkadaşlar. E, en iyi şey, en iyi şablonları yapacağınıza inanıyoruz. E, bu arada şimdi e, premium üyelikle ilgili sorular geliyor. Daha evvelden de belirtmiştik ama tekrar edelim. E, şu anda tabii premium, yeteri kadar premium üyeliğimiz var. E, eğer ki YouTube videolarımızın altındaki premium üyelik e, seçerek katıl butonundan bunu alırsanız bize aylık WhatsApp iletişimi veriyoruz arkadaşlar. Bu bir danışmanlık olarak yasal bir konum bu. E, kendimize para istemiyoruz. Yeni üye olan arkadaşlar biraz da dinliyorlarsa e, Türkiye'deki kredi sisteminin dışında çalışıyoruz. E, burada premium üyeliği seçen arkadaşlara e, bize bu şekilde ulaşırlarsa buradan onu da verelim. E, Facebook ve Instagram adreslerimiz var. WhatsApp numaramızı veriyoruz ve bir ay boyunca tüm koşulardan evvel en ideal kuponları kendilerine yolluyoruz. Ee, evet, e, ayrıca tüm şablonlarımıza da normal bu anlattığımız şablonlarda marksportahmini nokta com web sitemizden de rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar diyelim ve Şanlıurfa ile ilgili e, görüşlerimizi burada noktalandıralım. İyi bir e, pazartesi akşamı geçirmeniz dileğiyle herkese bol şans arkadaşlar.